Sevgili çocuklar, bugün sizlerle en basit şekilde manzara resmini nasıl yaparız bunu öğreneceğiz. Gördüğünüz gibi öncelikle en açık sarımı kağıdıma yüzeysel olarak sürüyorum. Çok fazla bastırmıyorum ve yatay kullanıyorum. Siz de bu şekilde kullanabilirsiniz. Daha sonra en açık sarımın bir ton koyusu olan turuncumu ekliyorum. Daha doğrusu onları kaynaştırıyorum birbirine. Sonra gördüğünüz gibi onun da bir ton koyusu olan turuncumu kullanıyorum. Buna hatta portakal rengi de diyorsunuz siz bazen. Daha sonra kırmızı rengimizi hafif turuncuyla kaynaştırdıktan sonra aşağıya doğru boyamızı indiriyoruz. Boyamamıza devam ediyoruz. Sevgili çocuklar, biliyorsunuz ki bu gün batımı resmi. Gün batımı resimlerinde güneş tabii ki de olmazsa olmaz. O yüzden böyle güneşimizi de güzel bir şekilde boyuyoruz. Daha sonra rengi kırmak için beyaz rengimi kullanıyorum. Bu çok böyle hoşuma gitmedi. Birazcık da böyle sarıyla rengi biraz daha açmak istiyorum. Evet, tamam. Daha sonra sevgili çocuklar tekrar kırmızı rengimi alıyorum. Biraz böyle boşluk bırakıyorum ama arada. Kırmızı rengimle tekrar bakın yatay bir şekilde devam ettiriyorum boyamamı. Yatay olması bize kolaylık sağlıyor yatay kullandığımız zaman. Kalem tutar gibi de tutabilirsiniz ama tabii o zaman çok hızlı bitmiyor. Ya burada nasıl istiyorsanız öyle kullanabilirsiniz aslında. Çok da önemli değil. Kırmızımı kullandım. Hafif turuncu kullandım. Daha sonra şimdi sarı rengimi tamamladım. Sarıyla gördüğünüz gibi tekrar devam ettiriyorum aralara. Şimdi en açık sarımla en alt kısma çok hafif böyle bastırarak boyamamı gerçekleştiriyorum. Turuncuyla biraz daha ışık veriyorum sevgili çocuklar. Burada çizgi çizgi olduğunu görüyorsunuz. Çok böyle hani geniş yüzeyi boyamıyoruz. Hafif böyle çizgiler olmasını sağlıyoruz. Daha sonra siyah boyamla o bıraktığım beyazlığın üzerini boyayıp boyadıktan sonra küçüklü büyüklü dağ efektleri yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Ne demiştik? Perspektif konusundan hatırlayın. Uzaktaki nesneler her zaman daha küçük görünürler değil mi? Bizden uzaklaştıkça nesneler. Peki diyeceksiniz ki öğretmenim burada siz daha büyük ağaçlar yapacaksınız. Onlar bize yakın oldukları için bize daha yakın görünen ağaçlar. O yüzden büyük yapıyoruz sevgili çocuklar.
Bu kısımda tekrar çimenlik kısmını yapıyorum. Bunu da siyah boyamla tekrar, gün batımı olduğu için oradaki renkler görünmüyor. Daha sonra yine gördüğünüz gibi burada da küçük böyle ağaçlar var. Daha küçük çam ağaçları. Çam ağaçlarımızı yaparken elimizi sağa sola gezdirerek, yani zikzak şekiller yaparak tamamlıyoruz. Dilersek aşağıya kadar indirebiliriz ya da yarıda bırakabiliriz, fark etmez. Dağlarımızın suya düşen gölgelerini yapmasak tabii ki olmaz. Burada dağlarımızın gölgesini de siyah boyamızla çok hafif sürtme yöntemiyle gördüğünüz gibi ağaçlar dağlardan daha yakın olduğu için ağaçların gölgesini daha yoğun bir şekilde boyuyoruz sevgili çocuklarım. En son aşamada ise beyaz boyamızı kullanarak resme biraz daha ışık katıyoruz. Gördüğünüz gibi en kolay şekilde pastel boyamızla manzara gün batımı resmimizi tamamlamış oluyoruz. Görüşmek üzere sevgili çocuklar.